Sana gönül borcum var, ödemek kolay değil. Sana gönül borcum var, ödemek kolay değil. Zaman gelip geçiyor, durdurmak kolay değil. Zaman gelip geçiyor, dur demek kolay değil. Şu yalancı dünyaya yeniden gelebilsem, seni bir ömür değil, bin ömür sevebilsem. Şu yalancı dünyaya yeniden gelebilsem, seni bir ömür değil, bin ömür sevebilsem. Bin ömür sevebilsem, bin ömür sevebilsem. Bu ne güzellik. Ay bu kız beni öldürecek, sonunda başımı döndürecek, peşine takılıp gezdirecek, bahse girerim sen benimsin diyecek. Ay bu kız beni öldürecek, sonunda başımı döndürecek, peşine takılıp gezdirecek, bahse girerim sen benimsin diyecek.